Merhaba. Daha önceki videolarımız uzun sürüyordu malum. Yarım saate aşan videolarımız bile olmuştu. Bu nedenle artık daha kısa UNITUBE Shorts adı altında 3 dakikalık 5 dakikalık videolar yapacağız. Ve size bir konuda spesifik bilgiler vereceğiz. Seyretmesi daha kolay olur diye düşünüyorum. O yüzden böyle bir adım atacağız ve atıyoruz. İlki de bugün. Bugünkü konumuz TestAs imtihanları. Daha önceki videomda bahsetmiştim. TestAS'la TestDaF çok karıştırılıyor birbirine diye. Evet, ama TestAs kendine özgü dil imtihanını da içinde barındıran bir bilgi IQ imtihanı diyelim. Çok önemli. Son dönemlerde özellikle bazı üniversiteler mecbur tutar oldular. RWTH yani Aachen Teknik Üniversitesi'nde bu bir mecburiyetti. Pandemi sürecinde bir ara verdiler ama bunu tekrar gündeme getirdiler şu anda. Köln Üniversitesi buna başladı. Yani yavaş yavaş üniversiteler TestAs arar vaziyete geçiyorlar. TestAs aslında bizim işimizi kolaylaştıran bir imtihan. Eğer onda başarılı olabiliyorsak TestAS'ta yaklaşık NC puanımızı yani numerus clausus puanımızı 1 puan yükseltebiliyoruz. Yani 2,5'sa 1,5'a, 3 ise 2'ye, hatta 2'lerde ise <laughs> yaklaşık 1'e kadar getirebiliyoruz. Özellikle yüksek puan isteyen yerler, örneğin tıp gibi TestAs imtihanı için çok önemli bölümler. Çünkü TestAs buna çok yardımcı olan bir imtihan. Şimdi aynı zamanda TestAS'tan iyi bir netice alırsanız bu TestAs imtihanı sizin vize alma sürecinizde de çok büyük destek oluyor. İmtihana girmeniz için seviye, yani imtihanın gerçekleştiği seviye, Almanca seviyesi yaklaşık B1 düzeyinde. Yani B1'in altında Almanca seviyesine sahip olan öğrencilerin TestAs imtihanına hazırlanırken çok daha dikkatli hazırlanmaları lazım. Çünkü imtihan sorularını anlayamama ihtimali gündeme geliyor. Türkiye'de girebiliyorsunuz TestAs imtihanına. Türkiye'de sonuçları alabiliyorsunuz. Yani Almanya'da olmanıza gerek yok. Bu imtihan 3 bölümden oluşuyor. Dil bölümü, içinde sizin gireceğiniz bölüme ait konuların olduğu bir bilim bölümü ve IQ bölümü. Bilim bölümünde 4 ana başlıkta gireceğiniz üniversiteye, gireceğiniz bölüme bağlı olmak üzere onda da bir seçim yapıyorsunuz. Orada da <clears throat> 4 ana konu başlığı altında toplamışlar konuları. Dil bilimleri var, ekonomi var, tıp ve doğa bilimleri var ve mühendislik var. Bunlara göre siz de gireceğiniz bölümü TestAs imtihanında seçip ona göre siz de imtihanınızı alıyorsunuz. Yılda 3 kez yapılıyor bu imtihan. Yaklaşık bir 80 euroluk bir bedeli var bu imtihanın.
Ve tabii eğer burada maksimum puan olan 130'a yakın alırsanız ne ala. Ama eğer 100 civarlarındaysanız, hatta 100'ün altındaysanız hani Almanya'da eğitim almayı şöyle bir kere daha düşünmeniz gerekir diye tavsiyede bulunayım. 110 ve hatta 100 ve üstü ve 110 ve üstü 130'a kadar size iyi imkan sağlar. Size büyük destek olur. TestAs imtihanındaki dil sınavı ayrı değerlendiriliyor. Yani TestAs notunuzu etkilemiyor. Size aynı zamanda işte B1 gibi, C1 gibi veya C2 gibi bir puan veriyorlar. O da sizin TestAS'ta girdiğiniz dil imtihanınızın bir neticesi oluyor. TestAs imtihanı ömür boyu geçerli. TestAs imtihanı, tekrar söyleyeyim, altını çizeyim, her geçen yıl daha fazla okul tarafından tercih ediliyor. Sizin Almanya'da okuyabilirliğinizi aslında kanıtlayan ve ona muktedir olduğunuzu, yani bunu yapabileceğinizi gösteren bir imtihan. O yüzden özellikle yüksek bir not isteyen bölümlere başvuranlar, tıp veya iyi üniversitelerde, çok tanınmış üniversitelerde mühendislik gibi bölümlere başvuranlar bence TestAs imtihanını hiç yabana atmamalılar. Gayet ciddi olarak değerlendirmeliler. Bu kadardı bu. Çok kısa ve öz bilgi. Sorularınız varsa sorabilirsiniz. Hemen bir sonraki short videosunu bekleyin. Orada bambaşka bir konu. Yine kısa olarak devam edeceğiz. Görüşmek üzere.